Bu arabanın hali ne ya? Gel de gör. Ulan siz var ya siz acayip adamlarsınız. Abi bir şey bitiyor, yeni bir şey başlıyor. Evet. Arabayı biraz da önünü basık gösteriyor arkadaşlar. Şaft yok şaft. Siz nasıl adamlarsınız ya? on numara oldu, on numara. Farlar falan efsane durmadı mı? Gel.
Perfect.
Evet. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Rexx'le Aksoy Tuning'e geldik. Geçtiğimiz bir önceki, hemen bir önceki videodan bildiğiniz üzere arkadaşlar Rexx'in diferansiyelin, diferansiyelinde, diferansiyelinde, diferansiyelinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Öyle görünüyor yani. Hakan Usta geçen videoda öyle demişti. O yüzden Rexx'i bugün Aksoy Tuning'e getirdik. Peki buradan hangi arabayla evimize döneceğiz? Tabii ki de Cico ile döneceğiz arkadaşlar. Cico'nun boyası yapıldı. Son videoda da izlediniz. Zımparalandı, çamurlu vesaire. Her şeyleri Cico şu anda hazır durumda. Sadece Cico'nun birkaç toplamamız gereken işlemi var. Birkaç tane de yeni yapacağımız eklerimiz var arkadaşlar Cico'ya buradan gitmeden önce. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar Cico'nun yanına geçelim ve Cico'nun son durumunu bir inceleyelim. Siz de o arada videoya like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başlasın. Evet arkadaşlar, Cico'muz işte döndüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Çamurluk nasıl kardeşim? He Enes nasıl hemen toparlanın? Tertemiz abi, tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Bugün ne yapacağız? Bugün Halit'le birlikte çamurluğu komple toplayacağız arkadaşlar. İşte ışığını takacağız. Bu arada tampon da takılı değil. Tam bak, çamurluk, tampon hepsinin kaplaması yeniden değişti. Peki bunlar nerede? İşte burada kardeşim. Dur şunu indireyim, şunu göstermeyeyim size. Dur şunu göstermeyeyim, birazdan göstereceğim. Tamponumuz tertemiz bir şekilde yeniden kaplandı arkadaşlar. Hazır edildi. Eklentilerimiz de burada. Bunların hepsini takacağız tekrardan. Bir de Cico'ya şöyle bir, bunu yüz altıcılar bilir, tamponun altına ek yapacağız arkadaşlar. Laguna ne diyorlar? Laguna bir şey diyorlar. Arabayı biraz da önünü basık gösteriyor arkadaşlar. Buralar biraz sürtecek. Biraz benim başıma iş çıkartacak gibi geliyor. Gelmiyor değil. Yani biraz aynen güzel duruyor ama duruş çok güzel oluyor.
Ama güzel dur. Güzel dur.
Bir deneyelim. Dursun. Bakalım nedir ne değildir. Evet. Aynen öyle. Kırılırsa sökeriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Halit'le birlikte şimdi arkadaşlar Cico'yu toplamaya başlıyoruz. Onu takmadan önce şu altta kırmızılık var ya, orayı bir boyayacağız arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Buralarını yaptı baksana. Bak Serkan Usta'nın yaptığı yerler Enes. Kırık yerler gördün mü? Adam nasıl kaynattı oğlum? İyi ki o parçayı yoldan alıp koymuş. Koymasam gitti orası, yok işte.
Ben muayeneye bir gireyim, İstanbul, Türkiye turu yapacağım bununla. Çanakkale'ye falan gideceğim. Var öyle planlarım Cico'yla. Çünkü neden biliyor musun? Planları ben kurmuyorum kardeşim. Kim kuruyor planları? Kim söyle Enes? Yazıyor adam, diyor ki Çanakkale'ye git abi diyor Cico'yla. Gitmez miyim? Giderim. Muayeneyi yaptıracağım, egzozu falan takmadan daha böyle sağlıklı sağlıklı, anladın mı? Bir daha da tövbe aramam, aramam bir daha. Tövbe tövbe. Cico'yu özledik ya, vallahi özledik ya. Haftaya muayeneye gireriz. Okey. Sis farlarımızı taktık arkadaşlar. Izgaramızı taktık. Öndeki malzemeleri, plastik malzemeleri taktık. Şimdi aktarım için, yani tamponu yerine takmak için yan tarafa geçiyoruz. Ev. Oh. Evet. Bu arabanın hali ne ya? Kardeşim bu arabanın hali ne? Bu arabanın hali ne Cico'nun? Gel de gör. Gel bir gel. Gel bir gel. İki dakika gel bir göstereyim ya. Arkadaşlar Mehmet çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ufaktan ona bir şaka yapacağım. Yanlış anlamayın. Asla öyle bir insan değilim. Asla yapmam. Geldi dur. Gel kral gel. Ne haber? Gel bu arabanın hali ne?
Arkadaşlar.
Allah'ını seversen. Bu arabayı kim yıkadı?
Muazzam.
Bence Mehmet yıkamadı bu arabayı.
Abi yapacağız, halledeceğiz.
Bu arabanın hali ne? Bunlar ne bunlar?
Yok abi, benle işi yok kesinlikle.
Sen yapmadın değil mi?
Ya yağmur yağmış, rahmet yağmış.
Kral ya gözünü seveyim, nasıl yağmur? Buradan bir şey bez var bak, bir şey çekmişler. Arabanın önünde de aynı şekilde Enes bak kardeşim. Görüyor musun? Bir şeyle böyle çekmişler. Sen mi yaptın bunu? Gözünü seveyim Mehmet, senden hiç beklenmeyecek hareketler.
Bu rahmet yağmış abi, rahmet.
Ya sen mi yaptın?
Ya alakası yok.
Sen doğru söyle. Vallahi. Nasıl?
Benimle alakası yok. Bu arabayı ben bir kere görmedim. Görmedim.
Ben dedim çünkü Mehmet abi, bu Mehmet öyle bir yıkıyor ki arabayı.
Görmedim. Aynen.
Araba bembeyaz oluyor yani.
Evet evet vallahi öyle abi.
Kim yaptı acaba? Çok merak ediyorum.
Ben yıkadım arabayı, yan tarafta bakabilirsiniz. Şekil A'da gözüküyor.
<laughs>
Benim işim olamaz abi.
Eyvallah.
Kolay gelsin abim. Geçmiş olsun.
Sağ ol kral. Görüşürüz.
Çok değerli bir abim.
Sana da kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olun.
Selamun aleyküm. Ustam kolay gelsin. Acil bir durumumuz var. Şuraya biz altı siyah bir süpürgelik takacağız. Takınca şurada boşluk kalıyor ya. Şu kırmızı görünüyor. Burayı siyah boyayabiliriz şöyle. Hiç tutup tutmaması önemli değil. Ustam bilek de maşallah yani. Kaçmıyor ya. Çok tatlı oldu ha.
Aksoy'un en büyük özelliği bu aslında, biliyor musun bence? Çünkü her şey var abi burada. Anladın mı? Montaj, boya, o bu her yer olduğu için çok hızlı hareket edebiliyorsun. Mesela normalde bunu yapsan dışarıda yaptırıyorsun mesela. Bir tane modifiyeci abiye verdin. Adam boyacı yok mesela adamda. Diyor ki bunu bunu alıyor götürüyor, tamponu söktürüyor. Falanca Hüsamettin abinin yerine mesela orada boyanıyor. Geri geliyor. Anladın mı? Bir gün. O dediğin olay bir gün, bak biz on dakikada hallediyoruz şu an. Çok teşekkür ettim ustam. on dakikada bitti olay. Tam gaz devam. Halit ustam geldik.
Abi ne kadar çok.
Abi bizim işimiz bu ya. Hızlı iş seviyoruz. Görüyor musun nasıl cam gibi. Tertemiz. Farlarımızı yaptırana kadar orijinal farları kullanacağız arkadaşlar. Buradan zaten Semih'e gideceğiz. Bir Semih'e soracağız ne yapalım farları diye. Okey. Alabiliriz. Tamponu mu alıyoruz direkt? Okey. Aldım, dönüyorum. Döndüm. Döndüm. Güzelce döndüm. Güzelce döndüm. Aynen. Gel oğlum gel. Enes.
Dur şaftı.
Takipçilerimden biri dedi ki bak ulan siz var ya siz acayip adamlarsınız. Dedi ki abi dedi bak aynı ses bende geliyordu. Şaftı kontrol et, arabayı eğil dedi. Benim de bu yorumu iki gün önce gördüm. Hiç aklıma gelmedi. Şimdi gel benle eğildik. Gel benle eğildik. Hakan Usta ile birlikte. Diferansiyel bak. Bak ulan nasıl adamlarsınız siz ya. Kardeşim böyle bir şey yok. Yorumlardan arabamı şekil veriyorum kardeşim ya. Böyle bir şey yok. Bak bak şafta bak bak. Bak. Bütün ses şafttan, şaft çıkmış, şaft yok, şaft. Şaft kırılmış arkadaşlar ve arabaya ben en ufak bir şey yapmadım. Ama ben sana dedim, arabada kasıntı bir durum vardı.
Yok ama o gün arabanın altına yattım, şaft sağlamdı.
Sağlamdı, bilmiyorum onu da.
Yok sallanmıyor değil.
Ama şu var, yani araba şaftı biz taktığımızda bu şaftı araba kabul etmemiş gibiydi. Yani böyle
Tamam ya, anladık. Nazar oldu işte, nazar oldu.
buna nazar değil mi hacı ya?
Nazar oldu işte.
O gün arabanın altına yattım ya ben burada. Şaft salladım, şaft sağlam.
Evet.
Hiç sallanma yok.
Allah Allah. Abi ne oluyor ya?
Hatta arabanın altına yattım bakayım şaft sağlam dedim. Kirkoya vurdum kaldırdım. Hatırladın mı?
Ara, arabada cinler var.
Abi ben anlamadım ya. Rex ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Abi gördün mü ama Şaft kopmuş mu?
Bence Rex yaşlandı olabilir mi?
Şaft kırılmış.
Değiştirmemiz mi lazım acaba?
Şaft kırılmış. Oğlum siz bir şey diyeceğim. Siz nasıl adamlarsınız ya? Adam yorumlara yazmış. Abi dedi bak bak yaz, özellikle yazmış. O yüzden yorum aklımda. Şimdi gittim eğildim. Dedim ki ulan dedim çocuk dedi bir bakayım. Bir baktım lak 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 oynuyor. Enes'e bağırdım ben gel Enes diye. Nasıl bir şeysiniz siz ya? Adamlara bak ya. Adamlar oturdukları yer. Abi bak herkesin kitlesinde birçok klavye delikanlısı var. Bende yok. Hep bilinçli adamlar abi. Olmayın bu kadar kardeşim. <laughs> Cansınız.
Bak bak bak.
Şaft bu işte, bak bu. Sisler de hazır, farlarımız da yanıyor. Arkadaşlar takıyoruz ya, bunda heyecanlıyım, vallahi heyecanlıyım, bu güzel duracak çünkü, biliyor musun? Bakayım şöyle. Harbi çok güzel duruyor be. Harbi güzel duruyor. on numara oldu, on numara. Çok güzel durdu ya. Yani şöyle bile arkadaşlar görüyorsunuz. Ne kadar böyle ayrı bir hava verdi arabaya. Bak şimdi bastırınca daha basık duracak ön taraf. Bayağı güzel olacak. Evet. Of. Nasıl Enes? Kardeşim kamerada bakalım. Nasıl? Yılan. Değil mi? Çok iyi değil mi ya? Çok güzel. Oğlum farlar falan efsane durmadı mı? Farlara tutuldum şu an ya. Yani şu siyahlıkla farlar falan böyle bir, bir bambaşka değil mi? Bir yakayım mı? Baksana abi. Bir de şimdi oğlum, oğlum bir şey diyeceğim. Yılan değil mi? Bak daha araba leş gibi ha. Leş gibi. Oğlum çok iyi olmadı mı orijinal farlar? Bir de şimdi Semih'te gideceğiz. Farları değiştireceğiz arkadaşlar. İçini yani. Xenonlarımızı takacağız. Bir dakika dur bir dakika. Amerikan sisleri de yakayım. Oğlum bu ne yılan ya? Bir dakika bekle şimdi, bir de farları kapatayım. Sade parklar yansın. Onun onun da çok iyi ya. He? Çok fena değil mi? Çok başarılı ya. Sevdim yani farları tut, tuttum, biraz süre kullanacağım böyle yani. Kesinlikle kullanacağım. Sadece daha iyi görüş açısı olsun diye Semih'e farlarımızı taktıracağız. Of of, bir kötü haber daha geldi ya. Tekerleğin bijonunda bir tane şey vardı, yalama. İkiye çıkmış yalama sayısı. Yapamaz mıyım, yaptıramaz mıyım onu bir yerde ya, tornacıda bir diş açacaklar ya. Yok mu tornacı kral? Abi tam seviniyorum. Tam yükseliyorum kardeşim. Tam arşa ereceğim böyle yukarı doğru. Yeni bir şey çıkıyor ya. Vallahi billahi. Ama ama kardeşim yani ya bu da sevinilir yani şu görünüş. Aksoy gel önden bir bak abi, gel bir bak.
Çok güzel oldu.
Bak farları yakayım sen o zaman gör. Tam senin dediğin gibi oldu bak.
Böyle de güzel abi. Bu laguna lipi de kıramazsın ha.
<laughs> Vallahi.
İstediğin kadar sürt bunu. Ne kadar sürtersen sürt.
Hadi ya.
Bunu kırma imkanın yok. Laguna lip yerinden çıkar gider en fazla.
Çıkar. Ha.
Alırsın vida takar geçersin.
Devam.
Ben farlara bayıldım.
Bayıldın değil mi?
Farlar.
Vallahi sen sen sebepsin.
Şu an eksiksiz oldu.
Sen sebepsin bu arada.
Gözümüzü mü oldu? Ulan sürekli söylüyordum bir şeyler gözüme de şey derler ya.
Vallahi bak bu farlar Aksoy sebep oldu yani. Farları beğenmiyordu, beğenmiyordu. Ne yaptı etti, o farları değiştirdi ve beni gerçekten şu anda bu fara hasta etti arkadaşlar. Size sevmediniz mi? Yani belki şu iç farları normal beyaz yapabiliriz. Şöyle bir iş çıktı. Topkapı Sanayi'ye gideceğiz. Sevgili İslam Aksoy bizi yönlendirecek. Orada bir torna yaptıracağız. Belki yedek bujonu da buluruz orada. Bir tane daha buluruz yüz altı bujonu. Bujonu da değiştiririz. Yapacağız. Bugün arabayı harbiden çok güzel bir şekilde bitirmiş olacağız. Yani komple muayene hazır bir şekilde gidelim. Ben farları niye bu kadar tutuldum ya?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir olayımız var. Bir arkadaşımıza ben çekiliş yapmıştım, hatırlıyorsanız Instagram'dan amfi çekilişi yapmıştım. Amfiyi kazandı bir arkadaşımız. Hatta ben onu paylaşmayı unuttum. O ara çok yoğunduk. Bir de benim biliyorsunuz belli başlı sıkıntılarım oldu bu süreçte. Tam o döneme denk geldiği için şu paylaşamadım ama ben böyle birini hemen seçip kaydını alıp atmıştım arka planda. Arkadaşımıza ulaştım hemen ki bana devamlı ulaşsın diye, ben unutmayayım diye. Şimdi amfiyi de sökeceğiz. Amfiyi de ona götüreceğim. Hatta ben dedim ki onda yüz altı G T I var. Bir gün arabayla birlikte gelirim. Hem video çekeriz hem de amfini teslim ederim dedim. Şimdi amfiyi söküyoruz. Bu arada kazanan arkadaşın ismi de Galip arkadaşlar. Galip Moğol Koç. Moğol Koç. İyi mi amfi bu arada?
Güzel abi.
Vallahi mı? Bunu direkt e, ben hatta bagajda tutayım bunu direkt. Başımızdan alçak elde kalktı bir sebebim bana küsecek durmaz.
C K finalde en tepe yüksek son gaz.
Şimdi Cico'ya biniyoruz. Doğru tornacıya gideceğiz. Çünkü bizim bijonlarımızda bir tanesi eksikti ve orası yalamaydı. O yüzden bijon takamıyorduk. Şimdi bir tanesi daha yalama oldu. Şimdi komple yüz altıyı tornacıya götüreceğiz. Oraya yetişirse inşallah komple tornadan geçireceğiz ve bijonları artık takabilir hale gelecek. Sonrasında da yetişirse yine rot balansçıya geleceğiz. Buradaki hemen. Zaten aralarında on on beş dakikalık yollar var. Rot balansa geleceğiz. Arabamızı rot balansında yaptıracağız. Öyle gideceğiz İstanbul'a. Muhtemelen Semih'e bugün gidemeyeceğiz. Semih başka gün. Hadi bakalım arabaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, tornacıya gidiyoruz, tornacıya. Oy. Oy. Sese bak. Enes gel gel Enes. Tak tuk etti ya Enes, duymadın mı? Biraz önce şuradan giderken ses yaptı da korktum. Tak tuk etti. Nereden yaptı bilmiyorum. Tak etti. Frene bastım da yapmadı ama. Duydun mu? Baksana frene basıyor tak ediyor. Ya harbi darlanıyorum ya. Yemin ediyorum çok darlanıyorum. Bijondan mı acaba diyorsun o ses? Şimdi normalde benim üç bijon vardı ya. Şimdi biri daha yalam oldu.
O yüzden çok temkinli gitmen lazım. Allah muhafaza.
O zaman ben önce nereye gideceğim? Tornacıya gideceğim o zaman mecbur.
Bir baksana bir istersen bir elle bir daha kontrol etsene. Tık.
Yok yok baktık ettik.
Ama bir daha tık yapıyor.
Baktık.
Bu zaten yalama olan herhalde.
Yap.
Bu yalama. Hah, bu da yalama.
Abi yok, sen bu arabayla gidemezsin. Çek sağa.
E ne yapacağız?
Tornacıyı çağıracaksın abi buraya. Motorla geliyorlar fırla.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bir şey bitiyor. Yeni bir şey başlıyor. Yeni bir şey bitiyor. Bir başka bir şey başlıyor ya. Arkadaşlar tornacı bulduk. Geliyor şimdi. Ya bu arabayı bugün almak almadan gitmek istemiyorum. Araba takır tukur ediyor. Ön takımda. Tamam direkt rota gideceğiz. Aynen burada yapılacak. Geliyor şimdi tornacı. Gel. Gel. Lastiği sökelim de bu arabayı kenara alalım ya. Dur.
Okey. Tornacı abimiz geldi sağ olsun. Var olsun. Vallahi bu Ramazan vakti iftara da az kaldı. Aleykümselam abi, hoş geldin. Üç bijonumuz çalışıyordu. Sonra ikiye düştü. Günün sonunda bir bijonla günü bitirdik. Abi buyur kargo burnu. Gördün mü? Bu sesi duyacaksın. O gıcır sesini duyacaksın abi. Bu ses geliyorsa olay tamam. Abimiz bitirdi olayı ya. Süper. Tornayı hallettik. Şimdi doğru Rotçu'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte arabaya biniyorum. Doğru çıkıyorum. Bilginiz olsun. Öpüyorum.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a
Rot, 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 rot. Al size rot. Rota da geldik bugün. Ya bugün var neler yaptık yani kardeşim. Bijonu düzelttirdik. Arabayı bitirdik. Kolonlarını yaptırdık. Her şeyini yaptırdık. Şu an bunu da yaptık. Çiçek gibiyiz ya. Çiçek gibi gidiyoruz. Doğru muayeneye. Rotu da ilk defa çekiyorum. İlk defa rotçudayım yani. Hayatımda ilk defa rota götürdüm bir araba. Evet arkadaşlar, şu aşağıdaki yeşilleri görüyor musunuz? Bakın sıfır ikiye sıfır iki. Şu anda onu ayarladı işte. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Bence beğenmişsinizdir çünkü video içinde yok yok arkadaş ya. Cico nasıl olmuş? Sapsarı gözleriyle yeni Cico'muz. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu farları bir süre kullanmayı düşünüyorum. Yine sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi aşağı yorum olarak muhakkak yazın. Hani sizler beğendiniz, beğenmediniz mi? Onu da söyleyin ve hani böyle farklı düşünceleriniz de varsa söyleyin. Mesela içerideki ben parkları sarı yaptım. Onlar muhtemelen beyaz olacak sonradan. Onları beyaz yaparız yani. Ama şu önce bir muayeneyi bir halledelim. Muayeneden girip çıkalım. Ondan sonra tekrardan zaten yüklemelere başlayacağız. Onun dışında videoyu beğenmeyi, aşağıda kanalıma abone olup beni iki milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Boy boy. Pa pa.
Pa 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 pa.